Selam gençler. Ee, Sosyal Bilimler Lisesi hangisiydi hemen söyleyeyim. Murat, Mehmet Murat Sosyal Bilimler Lisesi Rehberlik Servisi Rehber Öğretmeni Arif Hocam. Iğdır'da bu okul. Ee, güzel bir Y K S sunumu yapmış. Ben size tekrar bir Y K S sunumu yapmayacağım. Zaten iki defa Y K S sunumu yaptım. Ancak Y K S sunumu yaparken güzel bazı veriler paylaşmış. O verilerinden ben size bir şeyler anlatmak istiyorum. Son yedi yılda başvuran aday sayısı on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. iki milyon iki yüz binlerden iki milyon iki yüz, iki milyon üç yüz otuz, iki milyon beş yüz, iki milyon dört yüz, iki milyon dört yüz kırk iki diye yedi yıldaki başvuran aday sayısı. E, genellikle her sene söylenen hocam üç milyon olacakmış, üç milyon olacakmış. Gördüğünüz gibi öyle bir durum yok. Belki bu sene barajın kaldırılmasıyla üniversite okumaya hevesli kişiler tarafından e, barajı geçemedikleri için üniversiteye açığa falan kaydolamayan öğrenciler bu sene belki üç milyonları zorlayabilir ama açıkçası pek de sanmıyorum. E, son sınıftaki öğrenci sayısına bakalım. E, seksen dokuz bin doksan beş, doksan altı, doksan beş, doksan sekiz. Evet, iki bin on dokuzda bayağı varmış. seksen dokuz iki bin yirmide sanırım pandemi dolayısıyla okula gitmek istemeyenler olabilir. Ve doksan üç bin son sınıftaki öğrenci sayısı burada görüleceği üzere her sene yaklaşık ortalama doksan küsür binlerde yüz bin olamamış öğrenci başvuru sayısı var. Her sene liseden mezun olan öğrenci sayısı evet doksan üç bin civarında olduğunu söyleyebiliriz buradan. Şimdi bir de neye bakalım? Kontenjanlarımıza bakalım. Ee, kontenjanlarımız gördüğünüz gibi gençler, e, lisans kontenjanları son senede dört yüz altmış bin ve ön, ön lisans kontenjanlarımız değil mi bu? Evet. Ve lisans yerleşen kontenjanlarımız ve yerleşenlerimiz dört yüz altmış bin lisans kontenjanı, üç yüz yetmiş bin kişi yerleşmiş. dört yüz elli binde de bir önceki sene iki bin yirmide dört yüz otuz bin yerleşmiş gibi bir durum var. Yani en düşük sene geçen sene olduğunu burada görebiliyoruz. Bir de iki bin on yedide de e, yine bayağı düşük bir e, seviye var idi. Şimdi üç yüz yetmiş binle en düşük sene, en düşük yerleşim burada dört yüz altmış sekiz binde de kontenjanımız var. E, açılan yerleşen ön lisanslara bakarsak üç yüz seksen dokuz bin kontenjan var. üç yüz on sekiz binde de burada söz konusu. iki bin on yedi burada dört yıllıkta da değil de iki yıllıkta da bayağı bir oynama olmuş. üç yüz elli dört bin kontenjandan iki yüz yetmiş üç bin kontenjan yerleşimi olmuş. dört yıllıklardakine bakalım. dört yıllıklarda da on yedide dört yüz yetmiş üç binde dört yüz yirmi iki bin güzel bir yerleşme oranı var aslında. Burada da görüyoruz dört yüz küsür binlerden yerleşenler. Evet. Bundan sonrası sınav sistemiyle ilgili. Bunu size anlattığım için tekrar anlatmayacağım. Burada da sınavların ortalamaları var gördüğünüz gibi. Coğrafya iki, soru sayısı iki bin on sekizde iki buçuk, iki sekiz, iki bin on dokuzda iki üç falan diye devam etmiş. Burada aslında şeye bakmak istiyorum ben. Matematik iki, kırk soruda on sekizde üç nokta dokuz, on dokuzda dört nokta yedi, iki bin yirmide yedi nokta beş ve iki bin yirmide beş nokta iki. En zor senede bile aslında e, yüksek bir ortalama bu. yedi nokta beş şeyde iki bin yirmide normal çünkü limit türev integral sorulmadığı bir sene. iki bin on sekizde e, bu seneden, geçen seneden çok zor bir seneden daha düşük yapmışlar aslında. iki bin on sekizde bu kadar ayyuka çıkmadı, ortalık karışmadı. Ancak iki bin yirmi birde beş nokta iki gibi bir ortalamada bile yine e, sıkıntı olmuştu. Dolayısıyla bu sene farklı bir sene olduğunu söyleyebiliriz yirmi birin. Umarım yirmi iki güzel geçer. Diğerlerine bakalım şöyle, ortalamalarına bakalım. Mat bire bakarsak on sekizde beş nokta altı, on dokuzda altı nokta altı, iki bin yirmide beş nokta beş ve iki bin yirmide beş nokta bir gibi bir sayısı var. Edebiyat yirmi birde altı nokta dört olmuş. Evet, ortalamalarda bu şekilde bakabiliriz. Yani şuradan bakar isek gençler üç milyon dört milyon bir başvuru sayısını göreceğimizi açıkçası bu sayılara ve istatistiklere bakarak söyleyebiliriz. Ve e, gördüğünüz gibi de e, lisanslara bakalım. İşte dört yüz altmış bin kontenjanın üç yüz yetmiş bini dolmuş. Bu sene belki dört yüz altmış dört yüz yetmiş bin kontenjan olacaktır. üç yüz yetmiş bin olmazsa yine dört yüz binler civarında olabilir. Şöyle bir önceki sene bakarsak dört yüz kırk bin civarından dört yüz dokuz bin civarına, yani kırk bin kişi civarında boş kalmış. Bu senelerde de yine kırk bin civarında boş kalacaktır. Çünkü burada gördüğünüz gibi nereden baksanız yüz bine yakın bir boşluk var. yüz bine yakın bir boşluk oluşmayacaktır lisans kontenjanında bu baraj olayların kalkmasından dolayı diye düşünüyorum. Ee, yine doksan bin yüz bin civarında da liseden mezun olan öğrenci başvuru yapacaktır diye düşünüyorum.
iki buçuk milyon civarından birazcık daha bu sene fazla olacaktır. iki bin on dokuzun rekorunu kırabilir. iki milyon altı yüz iki milyon yedi yüz binleri zorlayacaktır diye düşünüyorum bu sene sınava giren öğrenci sayıları. Evet, sunum detaylarını isteyen arkadaşlarımız ilgili okulun internet sitesinden e, ya da Arif Hocam'ın Twitter'ından e, sunumu indirip e, sunumun geri kalanına bakabilirler. Ben sunumu daha önce yaptığım için sadece şuradaki bu paylaşımları sizinle paylaşmak istemiştim. Daha önceki bu konulara değinmemiştim. Evet. Bir de şunu da söyleyeyim, buna özellikle değinmemesi mi? Buraya bu kadar kişinin girmiş olması, mesela en zor seneye bakalım. En zor sene, en çok giren öğrenci sayısı iki buçuk milyon on dokuzda kolay bir seneydi ve isteyen istediği yere gitti. Yani ki kaç kişinin sınava girmiş olduğunun sınavın kolaylığıyla zorluğuyla bir alakası yok. En zor sınavlardan bir tanesi iki bin yirmi birdi. Gördüğünüz gibi son üç senenin en düşük başvurusunun olduğu sene. Yani sınavın giren kişi sayısıyla sınavın kolaylığı, zorluğu, sınavda yerleşme, yerleşmemenin bir doğru orantısı olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim gençler. Evet, başka sunumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.